İki komşu klima gürültüsü yüzünden mahkemelik oldu. Üst kat komşusu klimasını çok ses yapıyor diye eczacı Yiğit Gümrü'den şikayetçi oldu. Mahkeme bilirkişiden gelen klima gürültü yapmıyor raporuna rağmen sökülmesine karar verdi.
Komşum benim klimamın bu sesinden, olmayan bir sesten rahatsız oluyor.
Geceleri bir vınlama vardı.
Klimamızın hiçbir sorunu yok, hiçbir sesi yok.
İşte bu ses komşusunu rahatsız etti. Mahkeme komşuların klima kavgasında emsal bir karar verdi.
Hiçbirinde ses olmamasına rağmen böyle bir skandal karar verildi. Hakim klimayı söktürtmek için imara aykırılık kararı verdi.
Halbuki onunla ilgisi yoktu konunun. Konu tamamen sesle ilgiliydi.
Buraya mikrofonu bir tutalım bakalım. Seyirciler, izleyiciler duyabilecek mi? Sizce ses var mı?
Kesinlikle yok. Konunun uzmanları ses olmadığını tespit ettiler.
Eczacı Yiğit Gümrü Ataköy'deki bu 650 dairelik sitede yaşıyor. 8 yıl önce taktırdığı klimanın sesi alt komşusu İlhan Böke'yi rahatsız etmeye başladı.
İşte komşuların arasını açan klima bu. Yiğit Gümrü'nün komşusu klimanın çok ses çıkardığını ve bu yüzden de rahatsız olduğunu kendisine söyledi. İkili arasında tansiyon her geçen gün arttı. Taraflar uzlaşamayınca iş mahkemeye kadar uzadı.
Yaz günlerinde kullanıyoruz. Bütün komşularımız birlikte kullanıyor.
Yaz kış geceleri çalışıyordu, hiç susmuyordu.
Bilirkişi buraya geldi, incelemelerde bulundu. Çıkan raporlardaysa klimanın herhangi bir ses çıkarmadığı ve rahatsızlık vermediği yönündeydi.
Arkadaşı uyardık. O da dedi ki ben bunu yaptırmıyorum, aranızda para toplayın, bana klima alın dedi.
Klima davası tam 2,5 yıl sürdü. Mahkeme klimanın çok ses çıkardığı için değil, mimara aykırı bulunduğu için klimanın kaldırılmasına karar verdi. Bu kararsa emsal niteliğindeydi.
Hukuki süreç istinaf derecesinde devam ediyor. Benle birlikte emsal teşkil ettiği için bütün klimaların kaldırılması söz konusu olacaktır.
Siz kararınızdan ve şikayetinizden geri dönecek misiniz?
Hayır canım, benimle bir alakası yok ki. Ben klimaya sökün demedim ki. Ben sesi durdurun dedim.
Siz kaldıracak mısınız peki?
Öyle bir karar çıkarsa kaldırırım tabii.
İlhan Böke anlaşmazlığın sadece klima ile ilgili olmadığını, mülkünün de işgal edildiğini öne sürdü.
Onun balkonu bizim balkonumuzun içine girmiş, yıkmış orasını. Biz onu da sökülmesini istedik.